bin dokuz yüz otuz yılında İzmir'in Menemen ilçesinde askerlik görevini yapıyor. O sırada yirmi dört yaşında. Yedek subaylığını yapmakta olan öğretmen Kubilay, bu genç insan yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuzda Menemen'de şeriat isteyen Cumhuriyet karşıtı yobazlar tarafından çıkarılan isyanı bastırmak için bir manga asker ile olaya müdahale etmek için görevlendirilmiştir. Olayda ayağından vurularak yaralanan Kubilay'ın daha sonra başını bıçakla kesip gövdesini ayıran yobazlar kesik başı bir sopaya takıp gezdirmişlerdir. Olay arkadan yetişen askeri birliklerin tarafından şiddetle bastırılmıştır. Atatürk Türkiye'sinde iğrenç bir olay, olay yaşanmıştı. Kurulan Harp Divanı yobazlara gereken cezayı verdi. Çoğunun yaşamı idam sehpasında noktalandı. Genç Cumhuriyet rejiminin bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said isyanından sonra tanık olduğu ikinci irtica olayı olarak tarihe geçti. Menemen olayın izleri toplumsal bellekten hiç silinmedi. yirmi üç Aralık Cumhuriyet tarihinin en önemli günlerinden biridir. Kubilay devrim şehidi olarak simgelendi.
Senin hasretin ile tutuşup yanıyoruz. Şerefli bir subaydın, ideal öğretmendin. Güzel vasıflarınla yüreğimize girdin. Şimdiki alfabeyi henüz kullanıyorduk. Laik cumhuriyetle çok mutlu oluyorduk. Güneş pırıl pırıldı, karanlığı atmış.
Ateş etmeyin arkadaşlar. Kardeşe kardeş kanı döktürülmesin. Gel. Nişan al. Ama bunlar kuru sıkı. Gerçek mermimiz yok ki. Daha iyi. Kan dökmeden korkuturuz herkesi. Almayacak mısınız? Nişan al. Ateş! Bakın, bakın gördünüz mü? Bana kurşun işlemedi. Mehdi'yim ben. Mehdi'yim. Arkadaşlar! Durun konuşalım. Bakın askeri geri göndereceğim. Asker! Rahat! Çapraz tutuş! Karakola marş marş! Bakın! Askeri geri gönderdim. Sizinle konuşmak istiyorum. Bu cumhuriyete karşı isyandır. Gelme! Dağılın artık, evlerinize geri dönün. Tekrar ediyorum, bu cumhuriyete... Allahu Ekber! Hadi tutun şunu, tutun şunu.
iki bin on beş yılında böyle Kubilaylar, böyle Atatürkler milyonlarca olmasını dilerim. Zul-, zulümden kurtulmamızı dilerim. Şimdi gençlere bir şey okuyacağım. Sonra.
Yılmadan yürü ileri, hiçbirden kalma geri. Gençlik yarının temeli, nurlar saçar erleri. Fırtınalardan oyulmaz, genç birliği metindir. Zelzelelerden sarsılmaz, granitlerden çetindir. İlmi irfan saçmak için hedefimiz koşmaktır. Geniş yollar açmak için durmadan çalışmak.